Merhaba arkadaşlar.
Bak Beyza.
Bugün Oylat'tayız ve ATV safari yapıyoruz. Evet arkadaşlar. 2 saatliğine safari'deyiz arkadaşlar.
Beyza kaçır. Silersin Beyza bana çocuklar.
Ve manzara nefis yani. O kadar anlatamıyorum.
Bu suratına bak, kadın kansız dedi ya.
Çok güzel arkadaşlar.
Herkese diyor mu? <laughs>
Safari'deyiz ya. Neyse arkadaşlar, siz rahatınıza bakın. YouTube atacağım sen.
Atarsan önünde tutar sorun.
YouTube atıyorum. Kanalıma atacağım.
At.
Ay Allah Allah. İnegöl Oylat Bursa.
Onlar da 2,5 liraya gelmişler 5 günlüğüne. 2,5.
Evet.
Diyor ki çok değil mi 2,5?
Çok.
He?
İki kişi.
İki kişi karın hocam.
5 günlüğüne.
Perşembe küçük Arapa günü gelmişler Perşembeye kadar.
Bir şey gelmiş. Bizim normal, bizimki normal.
He?
Onların pahalı.
Ama manzaralı falan filan yani.
O da diyor ki bizimkisi de diyor şey çok soğuk ediyor. Açtım zaten soğuk der yani.
Hayır.
YouTube atacağım, sen konuş.
Sen dedin 1,5 şey, 1,5'a geldi.
Demedim.
Bir şey demedim.
Bana çok pahalı.
Bizim de zaten 3 lira oldu zaten.
Dedi zaten bana çok pahalı geldi.
Bize de 3 lira oldu zaten. Ne fark ediyor? Rahat olsun.
Niye 3 lira oldu?
Olmuyor mu? Geziyorsun, tozuyorsun,
Aynen.
Oo, 2500 lira oldu alışveriş yaptım.
alıyorsun, veriyorsun. Ha, 500-600 liralık. Ama şey serselen, masajı burası.
Ama çok çok güzel bir şekilde gelip gezmişiz ha.
Herhalde ben ne diyorum karı?
Bunu normal diyorum. Başka zaman bile gezilirmiş böyle.
Ben biliyorum da ben ne dedim sana Fatma?
Ağaca gidelim.
Arkadaşlar Oylat'tayız dediğim gibi. Bursa İnegöl.
Fatma ne dedim ben sana? Gidelim gidelim sen gelmeyelim diyordunuz.
Arkadaşlar çok güzel.
Ben biliyorum güzel olacağını bari.
Gördüğünüz manzara.
İşte memlekete gideceğine böyle yerlere gideceksin. 10 numara 5 yıldız.
Ama memlekete gittim böyle bir şey alacaksın ama.
Ya da kiralayacağım.
Olmaz.
Bir memlekete gittim neyle gideceğim biliyor musun Esma? Jip olur, yüksek araba olur.
Ha, aynen aynen.
Ya benim arabayla gezersin de böyle
Çok şey değil olmaz o zaman.
benim arabayla gezilir buralarda yine de.
Bak beni arada kaynatma, video çekiyorsan beni görürsün.
Çektim.
Bize kestim bak sen.
O internete atacak YouTube'a.
Evet arkadaşlar. Daha yarım saatlik bir saatlik gezimiz daha var arkadaşlar.
Araba kaynak.
Bu videomuzun sonuna da geldik. Hoşçakalın. Bay bay.